Merhaba sevgili öğrenciler, ben sınıf öğretmeni Zeynep Börklü, dördüncü sınıf Türkçe dersinde metin çalışmasını beraber yapacağız. Metnimizin adı Şifa Niyetine. M E B Türkçe kitabımızda yer alan bir metin. Metin çalışmalarını tamamladıktan sonra metin etkinliklerini, metne uygun başlık bulma, D ve K bağlaçlarıyla ilgili konuları da anlatacağım. Hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Fazla yemenin zararları nelerdir? Vücudumuz çok akıllı çocuklar. Eğer fazla miktarda besin depoluyorsak vücudumuzda, vücut onu kendi kendine gerekli olduğu kadarını kullanıp gerisini depoluyor yağ olarak. Bu da ne oluyor? Vücudumuzda aşırı kilo almaya ve midemizi gereğinden fazla çalıştırdığımız için mide rahatsızlıklarına neden oluyor. Dengeli beslenmek ne demektir? Sağlığımızı korumak, geliştirmek ve yaşam kalitesini yükseltmek için vücudumuzun gereksinimi olan besinleri yeterli miktarlarda almak demektir. Şifa niyetine. Nasrettin Hoca bir ara hastalanır. Doktor bir miktar perhiz yapmasını, ağır ve acılı yemekler yememesini söyler. İlaçlarını verir. Hoca doktorun dediğini birkaç gün uygular. Kendinde iyileşme hisseder. Canı acılı dolmalı yemekler ister. Bir gün hocanın karısı dolma yapar. Hocanın ısrarına dayanamayarak bir tanesini şifa niyetine yedirir. Karısı başka bir yere gidince kızına yalvarır. Kızı da bu yalvarmalara dayanamaz. Bir tane şifa niyetine dolmayı o da yedirir. Kızın da işi çıkar, hocanın yanından ayrılır. Hoca dolmanın tadına doyamaz. Bu sefer küçük oğlunu kandırır. Şifa niyetine bir dolmayı da onun elinden yer. Az sonra hocada sancılar başlar. Acıdan kıvranmaya başlar. Karısını çağırır. Karısı hocanın bu ani hastalanışı karşısında telaşlanır. Koşarak doktoru çağırır. Doktor hocayı kıvranır halde görünce, "Hocam, iyileştiğini duymuştum. Nedir bu halin?" Hoca hem kıvranır hem de doktora şöyle der. "Ne olacak doktor, şifa niyetine ölüyoruz." Metin etkinliklerine geçelim. Birinci etkinliğimizde soruları metne göre cevaplayınız diyor. Doktorlar Nasrettin Hoca'dan niçin perhiz yapmasını ister? Hemen metnimizden buluyoruz cevabını. Nasrettin Hoca bir ara hastalanır. Doktor bir miktar perhiz yapmasını ister. Demek ki hastalandığı için. Hemen yazıyoruz bunu. Doktor Nasrettin Hoca'dan hasta olduğu için perhiz yapmasını ister.
İkinci sorumuzda ne diyor? Nasrettin Hoca iyileşince canı ne yemek ister? Yine metnimizden bakıyoruz cevabına. Kendinde iyileşme hisseder, canı acılı dolmalı yemekler ister. Hemen yazıyoruz. Nasrettin Hoca iyileşince canı acılı dolmalı yemekler ister. Nasrettin Hoca dolma yemek için nasıl bir yol izler? Çocuklar, bunu metnimizin genelini düşünerek cevaplayalım. Çünkü ilk önce eşini ikna etti, şifa niyetine bir tane yiyeyim diye, daha sonra kızını, daha sonra oğlunu. Bunları toplayarak bir cevap oluşturacağız. Nasrettin Hoca dolma yemek için eşini, kızını ve oğlunu şifa niyetine diye kandırarak dolma yer. Devam edelim. Nasrettin Hoca'da ne zaman sancılar başlar? Hemen metnimize bir bakalım. Ne diyor? Bu sefer de küçük oğlunu kandırır, şifa niyetine bir dolmayı da onun elinden yer. Az sonra hocada sancılar başlar. Hemen yazıyoruz. Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca da oğlunun elinden şifa niyetine bir dolma daha yedikten sonra sancılar başlar. Metnin konusu ve ana fikrini belirleyiniz. Bu metin neden bahsediyor? Nasrettin Hoca'nın perhizinden bahsediyor.
Nasrettin Hoca ve perhizi diyebiliriz konumuza. Peki metin neyi anlatıyor, neyi savunuyor çocuklar? Bakın metnin son bölümünden bir ana fikir çıkaracağız. Nasrettin Hoca iyileştiğini zannederek perhizini bozdu ve yeniden ne yaptı? Hastalandı. Hatta doktor ona kıvranır halde görünce iyileştiğini duymuştum, nedir bu halin diyor. Bütün bu anlatılanlar neyi vurguluyor? Nasıl bir sonuç çıkarmalıyız? Nasıl bir ders almalıyız? Nasıl bir ana fikir bulmalıyız bundan? Hemen yazalım. Hasta olduğumuzda doktorun söylediklerini uygulamazsak ya da iyileştiğimizi düşünerek uygulamaktan vazgeçersek iyileşemeyiz. Demek ki doktorların talimatlarına iyileşinceye kadar uymamız gerekiyor. Metindeki sorunu tespit ederek çözüm yolu öneriniz. Buradaki sorunumuz Nasrettin Hoca'nın perhizine uymaması. Perhizine dikkat etmemesi diyelim. Ya da bozmaması, ne söylerseniz o olur. Peki çözümümüz ne? Buna farklı çözümler getirebiliriz çocuklar. Ben buraya bir çözüm yazacağım. Ee, şöyle söyleyebiliriz. Nasrettin Hoca belli ki yemeği çok seven biri. O iyileşinceye kadar eşi onun sevdiği yemekleri yapmayabilir. Veyahut da Nasrettin Hoca perhizine dikkat edemiyorsa hastaneye yatırılıp iyileşinceye kadar beslenmesi takip edilebilir. Ben bunlardan birini yazacağım. Siz kendiniz de bir çözüm yolu bulup yazabilirsiniz. İyileşinceye kadar beslenmesi takip edilebilir.
Devam edelim. Şimdi geldik cümlelerde D ve K bağlaçlarının yazımı. Hatalı olanları düzelteceğiz biz çocuklar. Dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Şimdi ben sizlere bunları anlatacağım. Atlar ayakta da uyuyabilirler diyor. D iki türlü yazılır. Ya kelimeye bitişik yazarız, biz buna ek olan D deriz. Ya da kelimeden ayrı yazılır, bu da bağlaç olan D'dir. Bunun ayırdımını nasıl yapacağız? Cümle içerisindeki D'nin üzerini parmağımızla kapatır ve cümlenin tamamını okuruz. Eğer cümlenin anlamında herhangi bir değişiklik yoksa, cümlenin anlamı bozulmuyorsa o zaman D'yi ayrı yazmamız gerekiyor. Biz ona bağlaç olan D deriz. Şimdi burada D'nin üzerini kapatıyorum ve cümlemi okuyorum. Atlar ayakta uyuyabilirler diyor. Peki bu D'ye ihtiyacım var mı? Yani şu anda cümlemin anlamı bozuluyor mu? Bozulmuyor. Atlar ayakta uyuyabilirler. O halde bu D cümleyi, kelimeye bitişik yazılmamalı. Ayrı yazılmalı. Hemen düzelterek yazalım. Atlar ayakta da uyuyabilirler. Hemen gelelim ikinci cümlemize. İnsanlarda dört farklı kan grubu bulunurken atlardaki bu sayı sekiz tanedir. Şimdi birinci kelimedeki da'yı kapatarak okuyorum. İnsanlar dört farklı kan grubu bulunurken, insanlar dört farklı kan grubu bulunurken dediğim anda bile cümlenin ifadesinde bir hata olduğu anlaşılıyor. Demek ki bu da'ya ihtiyacımız var. Yani bu da cümlenin içerisinden çıkarılacak olursa cümlenin anlamında bir bozulma oluyor. O halde kelimeye bitişik yazılmalı. Yani buradaki yazılış doğru. Devam edelim. İkinci kelimedeki da'yı kapatarak okuyorum. İnsanlarda dört farklı kan grubu bulunurken atlar bu sayı sekiz tanedir. Oldu mu? Yine cümlemin anlamında bozukluk oldu. Demek ki bu da da bitişik yazılmalı. Peki ki'leri nasıl ayırt edeceğiz? Çünkü ki'nin de iki türlü yazım şekli vardır. Ya kelimeye bitişik yazılırlar ek olarak ya da kelimeden ayrı yazılırlar bağlaç olarak. Burada ki'yi kapatmıyorum çocuklar. Burada dikkat etmem gereken şey diğer tüm kelimeleri yok sayıyorum. Sadece ki'nin yakınında olduğu kelime benim için önemli. Sadece o kelimeye odaklanıyorum ve ler eki getirerek okuyorum. Atlardakiler. Ler ekini aldı mı? Söylemde bir problem yok. O halde ki kelimeye bitişik yazılmayı, yazılmalı. Ler ekini alıyorsa bitişik olacak. Demek ki bu cümle, bu cümlede D ve ki'lerin yazımı ile ilgili bir hata yok. Aynen bırakıyoruz. İkinci cümlemize bakalım.
Demek ki bizim iki katımız kadar kan grupları var. Burada D ya da D eki yok. Ki'ye odaklanacağız. Şu D'yi buraya getiriyorum daha rahat görmeniz için. Demek ki ne yapacaktık? Diğer tüm kelimeleri yok sayacaktık. Sadece ki'nin yakınında olduğu kelimeyi baz alacaktık. Ve ler ekini getirerek okuyoruz. Demek kiler. Demek kiler diye bir söylem olamaz. Eğer ler ekini almıyorsa bu ki ayrı yazılmalı çocuklar. Ben birinci cümleyi yazmayacağım çünkü o cümlede herhangi bir düzeltme yapmamıza gerek yok. Doğru şekilde yazılmış. İkinci cümleyi düzelterek yazıyorum. Demek ki ler ekini almadığı için ki'yi ayırıyorum. Bizim iki katımız kadar kan grupları var. Bunu da düzelttikten sonra hemen diğer cümlemize geçiyorum. Karadaki tüm hayvanlarda da en büyük göze sahip olan attır. Şimdi burada hem dağ var hem ki var. Dağ'ı kapatarak okuyorum. Kara tüm hayvanlarda da en büyük göze sahip olan attır. Burada cümlemin anlamı bozuk oluyor. Yani e, söylem doğru olmuyor. O halde da'ya ihtiyacım var. Birleşik yazılmalı. Ve doğru yazılmış. Peki ki'yi kontrol edelim. Diğer tüm kelimeleri yok sayıyoruz ve odaklanıyoruz. Karadakiler. Böyle bir söylemimiz var. Ler ekini aldı. O halde ki birleşik yazılmalı. Yani buradaki hem da hem ki doğru yazılmış. Diğerine bakalım. Da'yı kapatıp okuyoruz. Karadaki tüm hayvanlar en büyük göze sahip olan attır. Bakın cümlemin söyleminde bir e, nasıl söyleyelim bozukluk oluyor. Yani cümlemin anlamında bir eksiklik söz konusu. O, o yüzden birinci da'ya ihtiyacım var ve birleşik yazılmalı. İkinci da'yı kapatarak okuyorum. Karadaki tüm hayvanlarda en büyük göze sahip olan attır. Bu ikinci da cümleden çıkarıldığında cümlemin anlamında bir bozukluk yok. O halde bu ikinci da kelimeden ayrı yazılmalı. Hemen düzelterek yazıyoruz. Karadaki tüm hayvanlarda birinci dağ birleşik, ikinci dağ ayrı. En büyük göze sahip attır. Hay- Göze sahip olan hayvan atmış. Peki atların koku ve duyma yetileri insanlara göre de daha gelişmiştir. Bakın burada atla insan atlarla insanları karşılaştırıyor. Koku ve duyma yetileri yönünden.
Ve atların insanlara göre daha gelişmiş olduğunu söylüyor. Buradaki D ekini kapatarak okuyorum. Bakalım ihtiyacımız, ihtiyacımız var mı? Cümlenin anlamını bozuyor mu? Atların koku ve duyma yetileri insanlara göre daha gelişmiştir. Herhangi bir anlam bozukluğu oldu mu? Olmadı. O halde bu da ayrı yaz-, D ayrı yazılmalı ki ayrı yazılmış. Herhangi bir düzeltme yapmıyoruz. Cümlemizi olduğu gibi bırakıyoruz. Gelelim beşinci etkinliğimize. Görselle ilgili soruları cevaplayınız diyor. Güven Usta çocuğun nasıl oturmasını istiyor. Bakın burada çocuk eğik vaziyette oturmuş. Onu uyarıyor. Niçin uyarıyor? Dik oturması için uyarıyor. Yazalım hemen. Güven Usta çocuğun dik oturmasını istiyor. Güven Usta'nın önerisi gelecekte sağlığımız açısından bize ne gibi fayda sağlar? Hemen yazalım. Güven Usta'nın önerisi gelecekte sağlığımız açısından bize şu faydaları sağlar. Bakın burada iki nokta koyacağım çünkü bir açıklama geliyor arkasından. Ekleyelim. Neyi sağlar? İskelet sistemimizin sağlığını korur. İskelet yapımızın diyelim daha doğru olur. İskelet yapımızın sağlığını korur. Başka, bakın çocuklar sandalyeden kalktığında belini tutmuş. O halde bel ve sırt ağrılarının oluşmasını önler. Sürekli bu pozisyonda oturduğunda sırtında eğiklik ya da kambur dediğimiz bir çıkıntı oluşabilir. Eğer dik oturursa, Güven Usta'nın önerisini dinlerse bunu da engellemiş olur. Veya diyelim kambur oluşmasını engeller.
Hemen devam edelim. Burada iki farklı metnimiz var çocuklar. Bizden istenilen bu metinlerimize uygun başlıklar bulmak ve metnimizin türünü yazmak. Metnimize uygun başlık bulabilmek için metnin içerisinde geçen konuyu çok iyi tespit etmemiz gerekiyor. Dikkatlice okuyalım. Spor yaparken kimi zaman bazı malzemelere gerek duyarız. Kayak için kayaklarımız, futbol için topumuz ya da tenis için raketimiz olmazsa bu sporları yapamayız. Ancak bu malzemelere sahip olsak bile yeterli enerjimiz yoksa spor yapmamız olanaksızdır. Tıpkı bir otomobilin ya da makinenin çalışabilmesi için yakıta gereksinim duyması gibi vücudumuz da kendisi için gerekli olan enerjiyi besinlerden alır. Özellikle spor yaparken daha fazla hareket ettiğimiz için daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarız. Bu nedenle de bir sporcu için doğru beslenme çok önemlidir. Bakın burada spor ve beslenme arasındaki ilişki anlatılıyor. O halde başlığımız spor ve beslenme diyebiliriz. Başlığı yazarken de dikkat ediyoruz çocuklar. Ya kelimenin tüm harfleri büyük yazılır ya da baş harfler büyük yazılır. Peki bu metnimiz öyküleyici bir metin mi, bilgilendirici bir metin mi? Bu metin bilgilendirici bir metin. Neden? Bilgilendirici metinlerde çocuklar ele alınan konu nesnel yargılarla anlatılır. Nesnel yargı ne demek? Yani bilgi verilir ve bu bilgiler bilimsel olarak gerçekliği kanıtlanmış olan bilgilerdir. Biz buna nesnel yargı diyoruz. Yani bir insana göre böyle, bir başka insana göre farklı bir anlatım olmaz. Bir konu nesnel yargılarla okuyucuya bilgi vermek amacıyla yazılır ve bu bilgiler dediğim gibi bilimsel olarak bilimsel olarak doğruluğu kabul edilmiş olan bilgilerdir. Bu nedenle buna bilgilendirici metin diyoruz ve bilgilendirici metinlerde karşılıklı konuşmalar yoktur. Bu metnimizde olduğu gibi. Hemen ikinci metnimizi inceliyoruz. Bir an önce uykusunun gelmesini istiyordu. Çünkü uykuya dalınca Zeytin Nine gelecek ve onu can ikizlerinden alıp zeytin kızı olarak çiçekler ülkesine götürecekti. Ama uyuyamıyordu bir türlü. Sağa sola döndüğünü görünce aklına annesinin sözünü ettiği papatya çayı geldi. Kalktı. Annesinin yanına gitti. Anneciğim, uyumak istiyorum ama uykum gelmiyor. Babam için hazırladığın papatya çayından biraz içebilir miyim? Uyku verici olduğunu söylemiştin ya, dedi. Burada çocuklar papatya çayı ön plana çıkarılıyor. O halde metnimizin başlığı papatya çayı olabilir. Bu nasıl bir metin? Bu da öyküleyici metin. Bir öncekinden farklı bir anlatıma sahip. Öyküleyici metin diyoruz.
Öyküleyici metinlerin özelliklerine gelelim çocuklar. Öyküleyici metinlerde yer, zaman, kişi, olay ortak ögelerdir. Ve olayı anlatan aynı zamanda o metnin karakterlerinden biridir. Burada olduğu gibi. O yüzden biz bu metne öyküleyici metin diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.